Sizleri Asil'le tanıştırmak istiyorum. Asil, üç buçuk yaşındaki Arjantin Dogo köpeğimiz. Çok akıllı, çok uysal, kediden bile korkar, kuşlarla arkadaşlık yapar. İnsancıl. Kanun çıktıktan sonra, çıkmadan önce daha doğrusu kısırlaştırıldı, e, işletildi, çipi takıldı. Evladımız gibi asla yanımızdan ayırmadığımız bir can dostumuz. Asil ismini bilir. Ver pati, pati. Hadi gel, gel. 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 Gel, gel oğlum sen. Ver bakalım, ver. Ver, aferin oğluma. Gel. Aferin. Aferin oğluma. Her şeyden anlar. Asla bir yaramazlığı yok. Aferin oğluma benim. Yan tarafında güvercinlerimiz var. Onları korur. Sansardan, gelincikten, her türlü tehlikeden. Asla kapının önünden birisi geçemez. Bize haber verir. Irkı çok iyi, çok sağlam. Evlat gibi.